Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerle bir araya gelip Can Yaman'ın yeni projesi Bay Yanlış dizisinden bahsedeceğiz. Bay Yanlış dizisi tezlikle ekranlarda olacak. Karantina devri bittikten sonra ekranlara dönen Can Yaman Bay Yanlış dizisinin çekimlerine başlayacaktır. Kostüm ve afiş çekimlerine başlayacak olan oyuncularımız Can Yaman ve Özge Gürel birlikte afiş çekimler ve kostüm çekimlerine, seçimlerine başlayacaklar. Tezlikle Bay Yanlış dizisi merakla bekleyen izleyicilerime bu mutlu haberi çattırmak benim için hoş oldu. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.